Bugün Roblox'u indirmeyi deneyeceğiz kapanmasına rağmen. Ben şimdi açtım. Tekrardan sizlere göstererek yapayım. Yani yüklemedim. Deneyecektim. Bir anda aklıma geldi. Şimdi bunu yazıyoruz. Şu. Neyse. Yazdıktan sonra ilk çıkan kısma giriyoruz. Şu kısma. Şuna giriyoruz. İşte böyle ekran çıkıyor. Buradan araya basıp Roblox yazıyoruz. Ve burada çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradan indiriyoruz. Zararlı olabilir diyor. Başka bakalım. YouTube'dan. Bir şey daha buldum arkadaşlar.
Nasıl indirilir? Bunu göstereceğim.
Şimdi bakıyoruz.
Gerçek. Google'den APK Pure indiriyorsunuz, indirin.
APK Pure'yi indireceğiz şimdi Google'dan. Yan ekranı alalım. Ay, Pinterest alıyorum yanlışlıkla. Çünkü herhalde arkadaşım da buradan yüklemişti. Dosyası zarar kap. İşte tablet mikrop kapmıştı. Herhalde, pek hatırlamıyorum. APK Pure bunu indirmişti. Biz de bunu indirelim. Bekliyoruz. Arkadaşlar hepsinde dosyaya zararlı olabilir diyor. ChatGPT'ye soracağım. Ya ben <laughs> yanlışlıkla buna girdim. Şuradan girelim. Ay senin. Neyse şuradan girelim gelmişken ya. Ay ya senin elin. Elif yani. Şuradan yaklaştıralım. Vallahi hiç yazasım yok. Şimdi ben Roblox kapanmasına rağmen Roblox'u yüklemek istiyorum. YouTube'dan baktığımda Google'dan indirilen şeyler dosyaya zararlı olabilir diyor. Ben nasıl indirebilirim? Roblox tabletimde indirmiş değil.
Vplay yükle. Biliyorum zaten öyle diyor. Roblox'ta yasaklandığını da biliyorum. Ama ben indirmek istiyorum. Çünkü indiriyorlar. İndiremiyormuş. Söyleyemiyormuş falan filan filan. Peki APK Pure zararlı mı? Pro değil mi? Pure. Ben de söyleyemedim bu sefer. Püre zararlı mı? Küre değil. Püre zararlı mı? Hayır. Yazsam şuna bitmişti ya. Zararlı mı? Bir git ya. Bunu ChatGPT bile çözemediyse tüm uygulamalar zararlı demek.
Türkiye'nin yıl
Ne alaka bunlar ya?
Nasıl indirilir? Bunu göster.
Abiden bakalım.
Çocuk Roblox gözükmüyor, yalancı yazmış. Peki bu ne abi? Bu ne? Telefonun ekranını görüyorsun değil mi? Bak store'a girdim. Buraya arama kısmına geldim. Bir dakika. Bu da senin için şöyle Roblox yazıyorum ve derken baba iki tane çıktı. Yani bak hem reklamlısı bile çıktı. Get dediğim zaman da baba indiriyorum ve
And if you Orasını biliyoruz. Roblox'u nasıl indireceğiz? Hayır. Hayır falan. Bence sadece VPN'nin nasıl açıldığını gösteriyor. Evet.
Bakın.
Hadi git ya.
Bakın. Virüs nerede biliyor musunuz? Koca bir banka ya. Onun yanında da ufak bir bankamatik var.
Biliyorum 8 dakikadır izliyorsunuz ama diyecek bence.
Herkese selamlar. Daha öncesinde kanalda Roblox'a diye bir paylaşmıştım. Maalesef küçük kardeşlerimiz veya Roblox'u seven bir kitle hala oyunu oynayamıyor. Bugünkü videomuzda Roblox'a nasıl gireceğini en kolay yoldan göstereceğiz. Adımlarımı dikkatli bir şekilde takip edebilirsiniz. Yetişemediğiniz yerlerde videoyu geri sarabilirsiniz. Bu arada bu videoyu sizler için çekiyorum. Destek olmak amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Roblox yasaklandığı için artık Play Store'da veya App Store'da uygulamayı bulamıyorsunuz. Oyunu bulamıyorsunuz. O yüzden hadi gelin beraber yapalım. Google'ı açıyoruz. Google'ı açtıktan sonra hemen şöyle Roblox indir yazıyoruz. İndir dedikten sonra karşımıza birçok seçenek çıkıyor. Önümüze her çıkan seçeneğe tıklamıyoruz. Çünkü telefonumuza virüs bulaşabilir, birçok şey olabilir. Bizim burada yapacağımız, yani gireceğimiz bölüm şurası. Turuncu logolu Aptoide diye bir site var.
Niye girmiyorsunuz dedi.
Aptoide birçok şey olabilir. Ben bunu test ettim. Test ettiğim için güvenli olduğu için sizlere bunu sunuyorum. O yüzden içiniz rahat olabilir. Buna giriyoruz. Yapmanız gereken hiçbir şey yok. Zaten ekranda kocaman indir diye bir buton bulunuyor. İndire tıklıyorsunuz. Bakın daha önceden indirdiğim için soruyor mu tekrar indirmek ister misin diye, indir diyoruz. Yukarıda başladı. Ayrıntılar diyoruz. İndirmemizin yüklenmesini bekliyoruz.
Bir şey yapmıyor.
Şimdi indi. İndirdikten sonra VPN yüklememize falan hiçbir şey gerek yok.
Şimdi bekliyorum.
Her şeyi kendi ayarlıyor zaten. Devam ettik. Aptoide'in kendi emülatörünü indiriyor. Şimdi testimizden de geçti ve indir dedik. Kurduk yani. Hemen size zaten ekranda uyarı çıkarıyor. Bu oyunu yüklemek istiyor musunuz diye Roblox diye altta çıkıyor. Tıkladık ve kur dedik. Hemen zaten ekrandan uygulama yükleme izni istiyor. İzni veriyoruz. Burada tehlike falan yazar. Xiaomi telefonlarda yazar bu. Çok fazla takılmayın. Xiaomi telefonlarda APK uygulama indirdiğiniz zaman her şey tehlike yazıyor.
Yani herhangi bir güvenlik sıkıntısı, problemi bulunmuyor. Bilinmeyen uygulamaları yükleden izin verdik çünkü bu emülatör uygulamayı, oyunu indirecek. Emülatörü indirdik, emülatörü kurduk. Zaten direkt bize altta çıktı Roblox'u indirsin mi diye. İndire bastık ve kuruyor.
Ve şimdi zararlı olabilir mi diyor yoksa zararlı olamaz mı diyor.
Bir açıyoruz. Google açtıktan sonra hemen şöyle Roblox indir yazıyoruz. İndir dedikten sonra karşımıza bir seçenek çıkıyor. Öyle önümüze her çıkan seçeneğe tıklamıyoruz. Çünkü telefonumuza virüs bulaşabilir, birçok şey olabilir. Bizim burada yapacağımız, yani gireceğimiz bölüm şurası. Turuncu logolu Aptoide diye bir site var. Aptoide. Bu site dışında hiçbir siteye girmiyorsunuz. Virüs olabilir, birçok şey olabilir. Ben bunu test ettim. Test ettiğim için güvenli olduğu için sizlere bunu sunuyorum. O yüzden içiniz rahat olabilir. Buna giriyoruz. Yapmanız gereken hiçbir şey yok. Zaten ekranda kocaman indir diye bir buton bulunuyor. İndire tıklıyorsunuz. Bakın daha önceden indirdiğim için soruyor mu tekrar indirmek ister misin diye, indir diyoruz. Yukarıda başladı. Ayrıntılar diyoruz. İndirmemizin yüklenmesini bekliyoruz. Şimdi indi. İndirdikten
Zararlı olmuyor diyor. Deneyeceğiz. Bismillah. İndiriliyor. Zararlı yine de indir diyoruz. Adam öldürdü. Yorumlarına da bakalım. Bir dakika. Bakalım açılmadı diyorlar. Şimdi Roblox'u indirdik buradan Roblox'u. Tekrar mı indireceğiz? Kur diyoruz. Bu yüklenecek işte. Bakacağız şimdi.
Ayarlar desek izin ver diyoruz. İndirildi mi? Yok yok. Şimdi diyor ki yükle. Açalım. Aç diyor. Açılıyor mu? Bismillah, hadi bakalım. Evet. Adam orada şey yüklemek gerekmiyor diyor ama bence yüklemek gerekir. Burada arkadaşlar çoğu şey zararlı olabiliyor. O yüzden bunu yüklüyoruz. Ben çünkü önceden açmıştım, bunu yüklemiştim. Hiçbir şey olmamıştı. Şimdi bekliyorum. Gereksiz uygulamaları da sileceğim ben. Çünkü çok yer kaplıyorlar. Başkaları da var da neyse şu an açtım. Videoda gösteriyordu ama yine de ben yine göstereyim böyle. Zaten nereye tıkladığımı görüyorsunuz. Bağlan diyorum. Tamam. Şimdi deneyelim. Aç bakalım. Olmuyor arkadaşlar. Şunu silelim. He arkadaşlar, bunda şöyle bir şey vardı. Eğer buradaki her şeyi silmezseniz açılmıyordu. Şimdi tekrar deneyeceğim. Buradaki hiç her şeyi silmezseniz açılmıyordu. Şimdi aklıma geldi. Şimdi tekrar bakıyoruz. Açtık arkadaşlar. Açtık. Açtık.